Nasıl çalışıyor da birazdan. L C D ekran, sıvı kristaller, pikseller ve ışığın birlikte çalışarak on yedi milyon farklı renkte mükemmel görüntüler oluşturduğu dünya. L C D televizyon, sıvı kristalden bir ekrana sahip olan ekran saniyede altmış kare gösterir. Hem de tam on yedi değişik renkte. Bunu yapabilmek için ekranın piksellerinden seyircilere ışık hüzmeleri yollar. Zor olan bu kareleri yaratabilmek için yayılan ışığı kontrol etmektir. Bu işi yapabilmek için televizyon ışığı değişik bir yöntemle kırar. Sıvı kristallerle. Peki nasıl çalışıyor? L C D televizyon, floresan tüpler, genel ekran, birinci kutuplaşma filtresi, bir tabaka sıvı kristal, pikseller ve son olarak ikinci kutuplaşma filtresi. Televizyon açıldığında tüplerden gelen ışık ekrandan seyirciye aktarılır. Piksellerse tıpkı minik cam parçaları gibi ışığı renklendirir. Her piksel üç alt bölümün birleşiminden oluşur. Kırmızı, yeşil ve mavi renktedir. Sadece bu üç ana renkle ekran on yedi milyon değişik renk yaratabilir. Bunu her pikselden yayılan ışık miktarını kontrol ederek gerçekleştirir. Yani üç ana renkle on yedi milyon farklı renk yaratmak mümkün. Asıl soru şu: televizyon her alt bölüm pikselden çıkan ışık miktarını nasıl kontrol edebiliyor? Cevabı bulabilmek için televizyonu sökmeliyiz. Floresan tüpler ekrandan seyirciye yayılan ışıkların oluşumunu sağlıyor. Bilmemiz gereken ilk şey ışığın kaynağı ne olursa olsun her zamanki bir yönü olduğudur. Ve aynı zamanda elektromanyetik bir dalga olduğundan yönlendirilebilir. Bir ışık hüzmesi dikey, yatay veya arasındaki herhangi bir açı olabilir. Bu önemli çünkü birinci kutuplaşma filtresi yalnızca yatay ışınları geçirir.
Bu ışınlar sıvı kristallerin arasından geçer. Sonra da alt bölüm piksellerin. Sonunda sadece dikey ışınları geçiren ikinci kutuplaşma filtresine ulaşır. Başka bir deyişle alt bölüm pikselleri devamlı olarak floresan tüplerinden ışıkla boğulsalar da bu ışıklar seyirciye ulaşamaz. Ekran siyah kalacaktır. Ulaşabilmeleri için sıvı kristallerin ışınları çevirmesi ve böylece ikinci kutuplaşma filtresinden geçmesini sağlaması gerekir. Sıvı kristaller çok özel bir sıvıdır. Molekülleri bir sıvı ile aynı özelliği taşır. Hareket edip istedikleri yere gidebilirler. Fakat tüm kristallerde olduğu gibi yön özellikleri aynı kalır. Ve başka bir şey daha. Sıvı kristaller elektrikli bir alanda tepki gösterirler. Yönlerini değiştirmek gibi. Her sıvı kristalin kenarında transparan bir elektrot ızgarası bulunur. Elektrotlar her alt bölüm pikselindeki sıvı kristallerinin yönünü kesin bir şekilde kontrol eder. Sıvı kristal molekülleri birçok minik lens gibi ışığın yönünü çevirir. Sıvı kristaller ışığın yönünü kontrol etmeyi sağlar ve böylece her piksel için ışık miktarı da ayarlanır. Böylece bu ışık ikinci kutuplaşma filtresinden geçebilir ve seyirciye ulaşır. L C D televizyon, birbiriyle çelişen iki filtre yüzünden hiçbir ışık hüzmesi dışarıya yayılamıyor. Ama minik lens görevi gören sıvı kristaller sağ olsun, ışık çevrilebiliyor. Ve böylece ekrana ne kadar yansıması gerektiği kontrol ediliyor. Ve bu sayede ekrandaki her nokta aydınlanmış oluyor.